Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şimdi bu videomuzda sizlere yeni çekiliş aracımızı tanıtacağız arkadaşlar. Bunun geçen haftalarda size kısa bir sürüş videosuyla, kısa bir kullanım videosuyla size anlatmıştık arkadaşlar. Aracımız sıfır kutusundan Mustafa kardeşimden ben aldım. İlk defa dışarıda ben o gün kullandım. Bir de evin içinde kullandık. Onun haricinde araçta herhangi bir problem yok. Yani ben bunu hediye etmek için satın aldım. Herhangi bir kurumla vesaireyle veya bir hobi mağazasıyla bir şeyimiz yok. Yani aracı ben kendi cebimden parayı verdim, aldım. İnşallah güzel bir kardeşimize de bunu hediye etmiş oluruz. Şimdi bu araç için yapmanız gereken tabi bazı şeyler var arkadaşlar ki siz bize destek olduğunuz sürece biz de böyle farklı farklı arabalarla sizlere yeni başlayacak kardeşlerime veya belki daha önce belki model araçlar olan arkadaşlarımıza hediye etmeye çalışacağız. Şimdi bizim bu videoyu izlemiş olduğunuz YouTube'dan, Instagram'dan, çeşitli Facebook'tan sayfalarımız, kanallarımız var. Bunları takip edeceksiniz arkadaşlar. Instagram sayfamız üzerinden çekilişi yürüteceğiz. Ama şu an açıklamalar kısmında detaylarını size yazacağım. Sayfalarımızı takip etmeniz gereken sayfaları, işte abone olmanız gereken kanalımızı ve 2-3 arkadaşınızı etiketlerseniz arkadaşlar bunları size çekilişte ulaştırmaya çalışacağız. Herhangi bir kargo ücreti vesaire bilmem ne, kumanda parası, pil parası hiçbir şey ödemeyeceksiniz. Kutuyu açtığınız zaman kumandayı açıp kullanılabilecek şekilde kapınıza kadar göndereceğiz arkadaşlar. Bunlardan ben ticari bir faaliyet, ticari bir menfaat vesaire bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Ama şu var. Bu tarz güzel araçları da yani belki hobiye ilk başlayacak arkadaşların ilk arabası olabilir. Veya hobiye başlama niyeti olmayıp bu şekilde bir başlangıç hediye arabayla başlayacak arkadaşlar için bence güzel bir başlangıç olacaktır. Biz bunun peşindeyiz. Gittiğimiz toplantılar olsun, işte fuarlar, katıldığımız buluşmalar vesaire. Hepsinde araçlarımızı güzel bir şekilde kullanıp size gösterme taraftarıyız. Yani bu güzellikleri de biz sizle paylaşmaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Tabi bundan sonra yine çekiliş araçlarımız olacak. Ramazan nedeniyle şu an tam Ramazan ayındayız. Biraz yoğunluk var. Aynı zamanda da bayram neticesiyle biraz tabi işlerin yoğunluğu. Biz fırsat bulamıyoruz ama tarihini, dakikasını, işte ne zaman çekeriz, ne zaman planlarız, bunları size söyleyeceğiz. Bütün detaylar videonun alt kısmında izlediğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Yani bir de sizlerden rica ediyorum. Yani sürekli <laughs> mesaj atan arkadaşlar oluyor. Yani yapmanız gereken birkaç tane bir şey olacak. Onlar da açıklama kısmında olduğu için yani sürekli mesaj atar hem kendinizi yormamış olursunuz. Ben aynı zamanda hem yoğun bir şekilde çalışıyoruz, hem de boş vakitlerimizde bu şekilde sizlere faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani onlara ayıracak çok vaktim olmuyor. Yani cevap yazabilecek iki tane kanalım var. Bunlara abone olacaksınız. Bu kadar. Hepsi bu yani. Başka bir şey beklemiyorum ben. İki tane de arkadaşınıza muhtemelen etiketlersiniz. Bir müsait zamanda da çekiliş yaparız. Çekilişin yapılacağı tarihi şu an bilmiyorum. Hem benim çalıştığım vardiyanın müsaitliği, hem video çeken Vahit kardeşim var, onun müsaitliği, işte okul, iş vesaire, bunların hepsinin müsait bir zamanda oturur güzel bir gün çekeriz arkadaşlar. Hani çekiliş süresi de muhtemelen yine bir ay, 1,5-2 ay bulur.
O yüzden süre konusunda da bir şey söylemiyorum. Hepsini detaylı bir şekilde sizlere paylaşacağız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz güzel aracı sizlere ücretsiz bir şekilde göndereceğiz. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.